Dosyayı vermeyeceğim. Sen Abir'in doktoru değilsin. Ne hakla dosyayı istiyorsun?
İsterim. Çünkü onun hem doktoruyum hem de babasıyım. Kimsin sana? Sana bir babayı öz evladından uzak tutma hakkını kim veriyor ha? Bunu bana neden söylemedin Akshara? Neden? O benim oğlum. Benim neden haberim yok? Bunu biliyordun. Benim babamla olan ilişkimi gayet iyi biliyordun sen. İyi bir baba olmak istediğimi biliyordun. Çocukları ne kadar sevdiğimi biliyordun değil mi? Onlar benim mutluluğumdu ve buna rağmen neden bana söylemedin Akshara? Neden? Niye gizledin? Bir babayı oğlundan uzak tutmanın yanlış olduğunu hiç düşünmedin mi? Bu yaptığın çok yanlış. Neden söylemedin? Söyle! Cevap versene, niye? İki çocuğumdan biri ufaklık. <laughs> Evet. Sen bunu bana söylemedin ve ben ben bunu kendime sorup durdum. Ama hiçbir cevap bulamadım. Ufaklığa neden böyle yakın hissettiğimi anlayamadım. Niye ona bağlandığımı, neden onu bu kadar çok sevdiğimi ama bu soruların cevabını bulamadım. Bu soruları bilen kişi dün de çok sessizdi ve şimdi de çok sessiz. Tamam. Biz seninle birbirimizi ilk kez Kasoli'de görünce bana Ahir'den bahsetmek istemedin mi yani? Doğum günü partisinde Abir ve beni dans ederken gördüğün zaman bana söylemek istemedin mi? Hastanede onun için ne kadar endişelendiğimi gördün ama ona rağmen sen... Abir senin oğlun. Onun üstünde hakkın var tabii. Onu acı çekerken görünce ağlayabiliyorsun. Peki benim buna hakkım yok mu? Oğlum olduğunu bile bilmiyordum ben. Üzülüyorum, özlüyorum ama gerçeği öğrenmeye hakkım yok mu? Benim haklarımı elimden aldın sen. Çocuğumu benden uzak tuttun.
Ufaklık hakkında kimseyle konuşamıyordum bile. Bunu açıklamak için hiçbir nedenim yoktu. Ben de bu ilişkinin adının ne olduğunu hiç bilmiyordum. Ama şimdi biliyorum. Şimdi farkındayım. Bu bir doktor ve bir hasta ilişkisi değil. Şimdi anlayabiliyorum. Kalp atışlarım, kafamdaki düşünceler bana değil, sadece oğluma, oğluma ait, benim ufaklığıma, benim ufaklığıma. Senin üstünde hakkım yok. Ama bu gerçeği bilmeye hakkım var. Haklarımı benden nasıl alabilirsin? Sana bunu önceden de söyledim. Benim çocukluğumun en büyük travması babamla olan ilişkimdi. İyi bir baba olacağımı sen de çok iyi biliyordun Akshara. Ama benim kaderimde baba ve oğul ilişkisi yaşamak yokmuş demek ki. Ben oğlumun yanında olamadım. Ona babalık yapamadım. Benim hayatımı elimden aldın sen. Benim haklarımı, bütün haklarımı silip attın. Akshara, bu nasıl bir ihanet böyle? Nasıl bir ceza bu? Bu nasıl bir intikam? Benim kaderimle oynadın. Her şeyimi aldın. Bana kötüsün dedin. Sesimi çıkarmadan kabul ettim. Bencil bir insan olduğumu söyledin. Evet, belki öyle olabilirim dedim. Kötü bir koca olduğumu söyledin ve kabul ettim. Ama neden tüm bunlar yüzünden oğlumu sakladın benden? Eğer sen ufaklığın annesiysen ben de onun babasıyım. Bu gerçeği asla değiştiremezsin. Neden cevabın olmadığını biliyor musun peki? Çünkü bunu sen de biliyorsun. Bu yaptığın şey çok, çok yanlış. Bu bir suç.
Gerçeği söylemek için hiçbir nedenim yoktu.
Sen... Sen... Söylediğinin farkında mısın gerçekten? Neden bahsediyorsun sen?
Söyleyeceklerime daha başlamadım. Sana bu gerçeği asla söylemeyecektim. Ama bugün öğrendiğine göre her soruna cevap vereceğim. Konuşmak için iki kişi gerekir. Bir kişi gerçeği duyar ve diğeri gerçeği söyler. Ben söyleyeceğim. Sen duymaya hazır mısın?
Lütfen söyle.
Sana gerçeği söylemedim çünkü Abir'le aranda sadece bir kan bağı var. Onun gerçek babası sen değilsin.
Benim. Babası benim.
Abir'in sadece biyolojik babasısın sen. Ama kan bağı baba olabilmek için yeterli değil. Baba olmak uzun bir yolculuktur Abhimanyu. Sense tek bir adım bile atmadın.
Onu bilmeden nasıl atayım peki?
Hayatta tek acı çekenin kendin olduğunu sanıyorsun. Tek kaybedenin sen olduğunu. Bana bir şey olmadı. Hiçbir şey kaybetmedim. Hiç acı çekmedim. Nil'in ölümüyle bebeklerimden birini kaybettim. Seninle savaştığım o bebeğimi kaybettim. Sana yalvardım. Sana bir söz verdim ve hamileliğime devam ettim. Senin acın benimkinin yanında çok küçük. Nasıl? Nil'in ölümünden beni sorumlu tuttun. Bebeğimin ölümünden beni sorumlu tuttun. Ayrılmamızdan beni sorumlu tuttun. Bana karşı iddialarda bulundun ve sonunda beni hayatından çıkarmayı başardın. Hiç düşünmedin mi Abhimanyu? Nasıl hayatta kalabileceğimi hiç düşünmedin mi? Bana gelip dedin ki artık evliliğimiz bitmiştir. Ama biliyor musun? Bir bebeğimizin hala hayatta olduğunu öğrendiğimde aklıma gelen ilk kişi sen oldun. Her şeyi unutarak sana bu gerçeği söylemek istedim çünkü bilmeye, bunu bilmeye hakkın vardı. Ve bu yüzden seni aradım. Bir kez değil Abhimanyu, defalarca aradım. Bunu hatırladın değil mi?
Tansiyonu yükseliyor. Durumu çok ciddi. Kriz geçirebilir. Mançeri, sakin ol.
Senin için bir telefon görüşmesiydi. Bana bağırmak için bir şans daha. Belki hatırlamıyorsun bile. Ama ben o görüşmenin her bir saniyesini hatırlıyorum Abhimanyu. O görüşme benim hayatımın en büyük yenilgisiydi. Ben ondan sonra tamamen değiştim. Benim dünyam tamamen değişti. Söylediklerimi hatırlıyorsundur. Hayır mı? Ben hatırlatayım. Sana dedim ki alo, alo abi. Sana söyleyeceğim çok önemli bir şey var. Ve sen de dedin ki aramızda konuşacak hiçbir şey kalmadı ama ısrar ettim. Hayır kaldı abi dedim. Önemli. Bana istediğin kadar bağır, istediğin kadar azarla, öfkeni kus ama lütfen beni bir kez dinle dedim. Sen bana ne dedin? Seni dinlemek istemiyorum ve bir daha beni arama dedin. Bir daha arama. Sana defalarca yalvardım. Ama sen beni dinlemedin. Bana bak, eğer unuttuysan ben sana yaşadıklarımı hatırlatabilirim Abhimanyu. Bebeklerimizi senin yüzünden kaybettik dedin ve bu bana çok ağırdı. Beni dinle dedim ama hayır hayır dedin ve sonra da seninle aramızda hiçbir şey kalmadı. Bir daha beni sakın arama dedin. Sonra ne yaptığını hatırlıyor musun peki? Eve gittin ve bir daha hayatıma girme dedin. Bana bunu söyledin. Duyuyor musun beni Abhimanyu? Sana alo, alo, abi, abi, abi deyip durdum ve sonra, sonra da bağırdım. Ben hamileliğimin her aşamasında seni yanımda istiyordum. Ama senin o zamanki öfken benim acımdan çok daha büyüktü. Şimdi de benim kararım senin lafından daha büyük. Anlayacağın kararımdan dönmeyeceğim. Ben onun annesiyim ama ama sen o çocuğun babası değilsin.
Bu ceza çok ağır, lütfen.
Ceza mı? Bu bir ceza değil. Cezalandırılan sadece bendim. Herkes bana karşı çıktığında anladım ve sen de buna dahilsin. Ben var ya, bütün bu sorunlarla uğraşırken hamileydim. Peki bana kim yardım etti? İmdadıma kim koştu? Abhinav. O sadece otobüste tanıştığım bir yabancıydı.
Ama o benim çektiğim acıyı hissetti ve sadece insaniyetlik adına bana yardım etti. Doktora götürdü. Çok canım acıyordu. Bir yandan da sana ulaşmaya çalışıyordum ama sen beni hiç dinlemedin. O anda sana duyduğum öfkeyle ona tokat attım. Ama o yanımda durdu ve asla kaçmadı. Ondan şüphelendim, kötü şeyler söyledim ama ama o beni her zaman korudu. Benimle gerçekten ilgilendi. Doğum yapacağım gün geldiğinde o gece Patankot'ta resmen kıyamet koptu. Anlayacağın hastaneye gitmem neredeyse imkansızdı. Ama o beni sırtında taşıdı. Fırtınaya göğüs gerdi, hastaneye yetiştirdi. Doktor bana çocuğu kurtarmanın zor olduğunu söyledi. Eğer bir dakika daha geç kalsaydık Abir yaşıyor olmayacaktı. Abhinav benim oğlumu kurtardı. Halbuki o tanımadığım yabancı bir adamdı ama dua etti. O orada benim için dua etti. Doğumumda bir sorun çıkmasın diye, çocuğumun yaşaması için. Doğum yaptıktan sonra iki gün baygın kaldım. O ne yaptı? Benim çocuğumu göğsünde tuttu. Onunla ilgilendi. Onu annesi gibi ısıttı. Yani anlayacağın senin aklına gelemeyecek ne varsa o adam yaptı. Ve iki gün sonra kendime gelip gözlerimi açtığımda çocuğum Abhinav'ın kollarında yaşıyordu. Orada Abhinav'ın gerçekten oğlum için ağladığını gördüm. Oğlum için geceleri uyumadığını, her acımızda yanımızda durduğunu, bizi önemsediğini gördüm. Doğum için belgeleri doldururken o sırada bir şey fark ettim. O benim oğluma hayat vermişti. Ona hayat veriyorsa, ona bakıyorsa ben de babası bu dedim. Sonra Abhinav'ı bütün kalbimle kabul ettim. Abir'in babası olarak. Bunlar sadece kan bağıyla olmaz. Bunun için güçlü bir sevgi gerekir. Abhinav Abir'i gerçekten çok seviyor. Yani Abir'in babası bir tek o olabilir, tamam mı? Bunu bil. Evet, Bay Abhimanyu Birla, sen Abir'in biyolojik babasısın. Ama hak olarak, görev olarak, sorumluluk ve sevgi olarak Abhinav Sharma Abir'in babasıdır. Onun doktoru olabilirsin, amcası olabilirsin, kuzeni Ruhi'nin babası olabilirsin ama unutma, benim Abir'imin babası olamazsın. Bunu sen istesen bile ben böyle bir şeye müsaade etmem. Abhimanyu, dosyayı bırak.
Doğru diyorsun. Gerçekten çok mantıklı düşünüyorsun. Sen de çok haklısın. Abhinav da çok haklı. Yine de bir babanın oğlu üzerindeki hakkını kimse alamaz. Hatta sen bile.
Bu işler hak talep ederek olsaydı kimse mutlu olamazdı. Neyse, sen gerçeği öğrenene kadar bundan hep korktum. Yani Abhimanyu bir gün oğlumu benden alacak mı diye. Kendimi bu soruyu sormaktan harap ettim ama artık, artık bundan hiç korkmuyorum. Ben sana kararımı söyledim. Ayrıca şunu da söyledim. Benle Abhinav Abir'i Amerika'ya götüreceğiz. Kararlarını bu gerçeğe göre vermek isteyip istememen sana kalmış. Doğru bildiğini yapabilirsin. Çünkü ben doğru bildiğimi yapıyorum ve böyle yaşamaya da devam edeceğim.
Altı yıl önce baba oldum ama bundan haberim bile olmadı. Tam şimdi baba olduğumu öğrendim derken tüm haklarım elimden alındı.
Al bakalım. En sevdiğin tatlı.
Ellerim kirli olmasa hemen yerdim.
Hı?
Akshara.
Sizinle bir şey konuşmalıyım.
Ne oldu? Endişeli görünüyorsunuz. Her şey yolunda mı?
Dede, ne oldu bana da söyle.
Sen yukarı çık, ilacını getireceğim. Hadi.
Herkes beni görünce sustu. Gitmeyeceğim.
Abir, büyükler konuşsun. Hı? İşle ilgili. Tamam mı? Git.
Tamam. Peki öyle olsun. Gidiyorum ama hep ilaç veriyorsunuz. Kimse başka bir şeyden bahsetmiyor.
Yüce Tanrım. Yakalanacağız sandım ama Kayrav tam zamanında yetişti.
Evet.
Siz gülüyorsunuz. Az önce üzgündünüz. Ne oldu size?
Bir sorun var kızım. Pastamız var ya, iki saat geç teslim edilecek. Ne yapacağız?
Ne?
Aman Tanrım. Ama siz be beni çok korkuttunuz. Yani siz şimdi pasta için mi böyle endişelisiniz?
Hey, basit bir şey mi?
Bu Abir'in ailesiyle Udaipur'daki ilk doğum günü. Bu yüzden hepimiz için çok özel bir gün ve ayrıca mum için bile endişelenebiliriz.
Siz bizim için zaten çok şey yaptınız.
Hey! Bütün bunlar ailemizin iyiliği içindi ve Abir her gün hastaneye gidip geliyor. Bu yüzden torunumun doğum gününü çok ihtişamlı bir şekilde kutlayacağız.
Eğer Amerika'da olsaydık onu orada Disneyland'e götürürdük, öyle değil mi? Neyse, sorun değil. Doğum gününü öyle görkemli kutlayacağız ki Abir bunu her zaman hatırlayacak.
Doğru.
Hmm, annem ve Kayrav görkemli bir doğum günü olacak diyorsa eminim çok güzel olacaktır.
Oo, kardeşime büyük haksızlık. Kimse doğum gününü hatırlamıyor.
Haksızlık değil Ruhi, haksızlık.
Aynı şey işte.
İlaçlarımı ve iğnemi hatırlıyorlar. İşi bile hatırlıyorlar. Ama doğum günümü unuttular.
Çok üzücü kardeşim. Bunu ben yaşasaydım tüm dünyam başıma yıkılırdı.
Nasıl anlatsam Ruhi? Delik kalbim bile paramparça.
Aa, zavallı çocuk. Yanındayım. Kalbini onarmak için en güçlü yapıştırıcıyı kullanacağım. Bekle, çok iyi bir fikrim var.
Of.
Kapatıyorum. Bekle.
O yapıştırıcı saçına bulaşacak ve yine ağlamaya başlayacaksın. Bir dakika. Nasıl bu kadar aptal olabiliyorsun, ha? Erkek arkadaşın sana nasıl katlanıyor? Yoksa sana bakıp gülüyor mu? Peki onun, onun aklı başında mı? Erkek arkadaşının.
Bana doğrudan sorabilirsin. Erkek arkadaşım yok, hiç olmadı.
Hı. Nedense hiç sürpriz olmadı.
Ben her zaman kitaplarımı sevdim. Daha sonra da ev işleri ve dersler işte. Erkek arkadaşa vaktim olmadı yani.
Artık var. Udaipur'dan birini bulabilirsin. Bu arada aklında biri var mı?
Al yengecim.
Evet.
Yenge.
Ne var? Ne oldu Sureka?
Şey, hiç.
Sureka, hadi işe koyul. Bunu şuraya bırak.
Bir şey söylesem on katı tepki verecekler. Bu yüzden en iyisi biraz daha ağırdan alayım. O zaman herkes gerçeği kendi gözleriyle görecek ve bana en sonunda hak verecekler. Çok eğlenceli olacak. Tanrım, şimdiden sabırsızlanıyorum.
Teyze, sen nasıl bir annesin? Kardeşimin doğum gününü unutmuşsun.
Öyle mi? Demek Abir beni Ruhi'ye şikayet etti.
Pekala.
İkiniz de çok oyuncusunuz. Kimse doğum gününü unutmadı. Ona sürpriz yapacağız ve sen de bu partiye davetlisin.
Vay canına teyze, sürpriz doğum günü pastası.
Evet ama Abir'e söyleme.
Tamam, söylemeyeceğim. Ve ben yarın partiye mutlaka geleceğim.
Anlaştık.
Görüşürüz teyze.
Yarın ben ilk defa oğlumun doğum gününü kutlayacağım. Onun için bir hediye alacağım. Ona sıkıca sarılacağım.
Üçüncü doğum günü nasıldı? Hediyeleri iki gün evde saklamıştık.
Evet ama sonunda Abir o hediyeleri buldu ve büyük bir heyecanla açtı.
<laughs>
Peki diğerini hatırlıyor musun?
Çikolatalı pasta aldığında mı?
Hmm, Abir bekleyememişti ve bütün hepsini yemişti.
<laughs> Ve Nilam teyze de bir parça yedi. Abir'le üç gün midesi bulandı.
Biliyor musun, bizim oğlumuz masum duruyor ama çok kurnaz bir çocuk.
Keşke eskisi gibi parti yapsaydık. Kendi evimizde.
Eğer Tanrı izin verirse gelecek yıl Abir'in doğum gününü hep birlikte Kasoli'de kutlayacağız.
Hı. Dua ediyorum büyük babam, babaannem, ninem, Kayrav abi, Muskan, herkes doğum gününe gelsin.
Akshara, bizim oranın bir sözü vardır. Düşünceler ve gerçek birbirinden uzak değildir. Merak etme, istediğin olacak. Tek tek her sorunu ele alacağız ve kazanacağız. Sonra birlikte eve döneceğiz. Pekala, hediyeler paketlendi. Şimdi bunların üzerine not yazma zamanı.
Sevgiyle. Baban.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.